Bu babamın krallığıydı. Adil bir yerdi. Ama kraliçe her şeyi değiştirdi.
Götürün onu.
Majesteleri.
Ne dedin sen?
Halkın iyiliğe ihtiyacı var.
Biliyor musun, seni hiç böyle tanımamıştım. Önyargılısın. Ayna ayna söyle bana. Var mı benden güzeli bu dünyada?
Güzelliğinizle ünlüsünüz majesteleri. Ama şimdi güzel bir genç kız görüyorum.
Sana bakınca olmak istediğim tek şey güzellerin en güzeli.
Kraliçe kötü biri. Ormana kaçmak zorundasın.
Bu Mart'ta.
Ailem hep bu ormanın büyülü bir yer olduğunu söylerdi. Merhaba, kimse var mı? Durun, durun.
İnsanmış.
Ne olduğumu sanmıştınız?
Hiçbir şey. Hayalet.
Kraliçe seni burada bulamaz.
Kraliçe bizden her şeyimizi çaldı. Yardımınız gerek. Krallığımızı geri alma vakti.
Dilek beklerim Disney'den gelecek eminim. Bir şekilde işte
Klasik bir hikaye
Pamuk Prensesi bulun.
canlanıyor.
Şu gördüğüm Bu bizim krallığımız ve onu geri almak için geldik.
Ne diyordun? Özür dilerim canım. Seni korkuttum mu?
Pamuk Prenses. yirmi bir Mart'ta sadece sinemalarda.